Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet, başlıkta da gördüğünüz üzere 50.000 TL bir bilgisayar toplayıp geri dönüş yapıyorum. Ben bildiğiniz üzere öncelikle kendimi tanıtayım. Gökhan Akyüz. Oyunlardan da tanıdığınız üzere RAİN Gökhan. Kozmik Karınca ve Yargıç Tony yani TÖH takımının birer ay yanında yayıncılık yaptım. Aynı zamanda YouTuber'lık yaptım. Aynı zamanda yanlarında takımlarında oynadım. <clears throat> Herhangi bir sorun sıkıntı yaşamadım. Kendi isteğimle ayrıldım. 3 yıl öncesinde katılmıştım buraya. Bir sürü borca girdim. Her şeyimi satmak zorunda kaldım. Sıkıntı yaşadım. YouTube kanalımı bırakmak zorunda kaldım. Her şeyimi bırakmak zorunda kaldım ve yeniden bir giriş yapacağım. Bu büyük bir giriş olacak. YouTube'da güzel bir yere erişeceğimi biliyorum. Diksiyonum Allah'a şükür güzel. İnsanlara karşı herhangi bir hakaretim, saygısızlığım olmuyor. Ta ki bana yapılan saygısızlığa kadar. Bu herkes de aynı şekildedir. Şimdi arkadaşlar 50.000 TL, evet duyduğunuz gibi bilgisayar topluyoruz. Amacımız nedir? Neden 50.000 TL bilgisayar? Neden bu kadar yüksek? PUBG Mobile. Bazılarınıza şaka gibi komik gelebilir. <laughs> 50.000 TL'lik bilgisayarla ya PUBG'ye mi girilir falan. Arkadaşlar şimdi benim bu hevesim bu. Oyunu çok seviyorum. Gerçekten bayılıyorum. Oynaması da çok zevk veriyor. Benim amacım burada bir kazanç elde etmek. Tabii ki eğlenmek aynı zamanda ama eğlenceye fazla düşkün değilimdir. Eğlence olsa bir sürü oyun oynarım. O yüzden kazanca yönelik bir nevi ama izleyicilerime de saygım sonsuzdur. İzleyicilerim beni yükseltecek. Sizler beni yükselteceksiniz. Ne kadar destek olursanız, abone olup like atıp yorum yaparsanız kanalım hızlı büyür. Amacım scrim maçlarına girmek. Takım işte turnuvalara girmek, ödüllü turnuvalar, normal turnuvalar. Amacım kendimi göstermek. Oyunculuğum arka planda kalsın istemiyorum. Gerçekten güzel bir oyunculuğum var. Kimisine göre düşüktür, kimisine göre yüksektir. Kimseye ben şundan iyiyim, bundan iyiyim demiyorum asla. Sonuna kadar bu konuşmayı dinlerseniz sevinirim. Sonrasında çünkü şeye geçeceğim. 50.000 TL işte işlemci ne olsun, RAM ne olsun, ekran kartı ne olsun. Veya hatta direkt geçelim. Şimdi arkadaşlar benim aklımda bazı şeyler var ama sizlerden istediğim şu. Ekran kartı abi şu olabilir. Yanına bir şöyle bir işlemci korsun çok güzel olur. Bir de 32 işte RAM eklersin veya 64 eklersin. Kasa şundan olsun abi. İşte iki tane monitör koy. Mesela klavye şundan olsun. İşte RAM şundan olsun. Anakart bundan olsun. Power şundan olsun. Power bak böyle olmazsa yakarsın. Mesela şöyle olursa böyle olur. Gibisinden yorumlar yapıp veya aklınızda görmüşsünüzdür. Videolarda izlemişsinizdir. Aklınızda bir sistem vardır. Sizin alacağınız bir sistemdir. Bana önerebilirsiniz. Aşağıya yazın böyle alt alta. İşte işlemci 2 nokta üst üste işte şundan. Ryzen 9 mesela. Ekran kartı şundan. 50.000 TL bütçesine kadar getirebilirsiniz. 50.000'in üstüne aşmasını istemiyorum. 50.000 yeterli bir miktar. Çünkü bu kadar bütçem var şu anlık. Bir ay içerisinde bunu gerçekleştireceğim büyük ihtimalle. 1 veya 2 ay. Belli değil. Durumlara göre. Şimdi arkadaşlar aklımdaki şu. 3080 düşünüyorum. Zaten fiyatlarına bakarsanız <laughs> anlarsınız. Gigabyte'ınkinden alacağım. Diğer markalara yönelemedim çünkü çok pahalılar. 3080 Ti'ye baktım, bayağı pahalı. Benim bütçemi aşıttıracak. Çünkü bir tek bu donanımda ekran kartı yok. Bayağı bir araştırıyorum bu konuları. 3 yıldır zaten bir bilgim var bilgisayar hakkında. Ki daha önceki yıllardan da var. Dayım bilgisayar mühendisiydi.
O yüzden mesela işlemci Ryzen 9 5900X düşünüyorum yanına. Çok abartı abes kalabilir. İkisi çok yüksek çünkü gerçekten. Benim amacım beni 6 yıl 7 yıl idare etmesi. Yayınlarımda kastırma yapmaması. Benim 30 bin bandında bir bilgisayarım vardı. Ryzen 9 3900X 2060 Super 8 GB. Bu bana yeterli kalmadı. Yayın yapamadım. Yayınlarda kastı. İnternet 5 tane modem değiştirdim. Sorunu bir türlü bulamadım. Anakart değiştirdim. Gene sorun çözülmedi. RAM değiştirdim. Gene sorun çözülmedi. Sorunu bir türlü çözemedim. Bana önerebileceğiniz herhangi bir işlemci, ekran kartı, işte monitör olarak da şunu söyleyeyim. 240 Hz 27 inç bir tane oyuncu ana monitör istiyorum. Oyuncu monitörünü ben 24 kullanmak istemiyorum. Biliyorum FPS oyuncu da 24 kullanıyor ama ben 27 tercih etmek istiyorum. Seviyorum çünkü büyük olmasını. Yanına da 144 Hz 27 veya 24 bir tane. 27 olması daha mantıklı. Eşit durur en azından. Çok pahalı olmayacak ama yayınlarımı kontrol edebileceğim 144 Hz, o da kasma yapmaması için. OBS'i yana atıp oradan kontrol edebileceğim Discord, işte yandan müzik açmak için yayınlarda kullanabileceğim. Yayınlar sonraki iş, ilk hedefim YouTube. YouTube'daki videolarımla ilerlemek. Şimdi sizden tek isteğim: kanalıma abone olmanız, like atmanız, yorum yapmanız ve bildirimleri açmanız. Bana ne kadar çok destek olursanız çok memnun olurum. Eski kitlem beni bilmiyor şu an yeni kanal açtığımı. Onlara tekrardan ulaşmak istiyorum. Eskiden sağ olsun kardeşlerim geliyordu sürekli. Hani özleyenler vardı. Abi daha açmayacak mısın kanalı? Abi gelmiyor musun? Yayınlarımı bekliyoruz. Böyle böyle yazanlar vardı. Onları da çok özledim gerçekten. O zamanlar çok güzeldi benim için. Tekrardan giriş yapacağım. İzleyicilerime saygım sonsuzdur. Hakaret etmeyene asla hakaret etmem. Saygımı koruyan bir yayıncıyım. Saygımı koruyan bir YouTuber olmak istiyorum. Güzel bir şekilde ilerlemek istiyorum. Saygın, iradeli, düzgün, karakterli bir şekilde. Böyle yükseleceğim. Kimseye sallamadan normal bir şekilde. Az çok prim yapmaya ihtiyacımız var. Biraz prim yapabiliriz. <laughs> O prim de şeyden mesela hani işte şu yayıncıyla karşılaştık, bu yayıncıyla karşılaştık gibisinden bu şekilde yapabiliriz. O da kanalımın biraz büyük yükselmesi için, hızlı yükselmesi için. Seviyorum sizleri arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Diğer videolarımı beklemede kalın. Çok güzel videolar gelecek inşallah. Bu bilgisayarı aldıktan sonra. Seviyorum sizleri. Sağlıcakla kalın.